Babam hoş geldin. Pizzacıdayız. Babam pizza da çalışıyor. Şimdi çalışmıyor. Bak şöyle ellerini şey yapıyor bak. Göstereyim size. Bak şöyle. Bak şöyle bak şey yapıyor. Babam iyi bir pizzacı. Şeftir. Güzel bir pizza yapıyor. Bakın. Şimdi durdu. Şuraya koyuyor. Şurayı koyuyor hemencik. Sonra şuraya koy. Bak şuraya koyacaklar. Bak hala burada pizza. Şimdi koyuyor. Şimdi rock şey var. Şimdi acıtacağız yoksa pizzamız olmaz. Birinci pizzamız geliyor. İkinci şöyle olacak. Pizzamız böyle. Şöyle gidiyor. Bakın iyice. Şu pizzada yapıyor. Bak makarna gibi yapıyor. Şimdi şunu alıyorum. Pemere şöyle hızlı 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 acı. Şöyle basıyor basıyor basıyor. Hadi hadi. Pizza hemen gidiyor. Şu peynir şey koyacak. Yam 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 yam. Şöyle gidiyor gidiyor gidiyor. Şöyle şöyle pizzalar yapıyor. Şimdi pizzamız daha iyi olacak. Ve voila. Şöyle pizza şey yapıyor. Ondan sonra onları koyuyor hemencik koyuyor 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 koyuyor. Her yere koyuyor. Şu küçük makine çekiyor gidiyor. Ve pizzamız geliyor. Ve sonra ne yapıyor biliyor musunuz? Sonra şunu dönüştürüyor.
Evet sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Can Ada video çekimlerine gene başladık. Bisiklet üzerinde. Bu alışık olduğumuz bir şeydi bizim. Kanada'da kış bitti arkadaşlar. Bugün de evden hiç çıkmadım. Şöyle biraz bisiklete bineyim dedim. Kış tamamen bitti Kanada'da. O attığımız videolar falan artık olmayacak hiç. Şöyle etrafı size biraz göstereyim. Ben de saat şu an 7'ye geliyor. Güneş kapanmadan bitmeden şöyle geleyim dedim. Bakın burada beyzbol sahasında insanlar köpeklerini falan gezdiriyor, dolaşıyor. Etrafı şöyle görün. Hemen sokağımızın evleri bu şekilde. Tamamen yaz geldi. Dışarıya sandalyeler atılmış. Hatta biraz daha havalar ısındığı zaman havuz bile açmayı düşünüyorum. Zaten iki haftamı alır yani, 2 hafta sonu temizle, yeni suyu çek, boşalt, kontrollerini yap. Evlerimizde böyle.
Bakın yemyeşil oldu her taraf. Şu anda Nisan sonuna geldik. Önümüzdeki hafta Mayıs. Haziran dedi mi burada kamp sezonu açılır. Arkadaşlar şuralar apartman. Böyle görüyorsunuz belki 10 dairelik falan, yani en büyük bina böyle oluyor. Genelde burada böyle cadde üzerleri apartman olur. Cadde üzerleri genelde bu şekilde apartman olur. Sokakların içi ev olur. Müstakil evler sokakların içerisinde genelde olur. Evet arkadaşlar, size müjdeli bir haber daha vereyim. 8 ay önce babama vizeye başvurmuştum. 3 gün önce vize çıktı. Pasaport konsolosluk istedi. Yani 8 ayda çok uzun bir tarih. Ama nihayetinde vize çıktı yani, şükürler olsun. Evet. Kanada'yı merak eden arkadaşlar. <laughs> İşte buyurun. İşte buyurun Kanada'da ortam. Kanada'da ortam nasıl diyorsanız evlerimiz böyle. Bahçeli. Şu şekilde görüyorsunuz. Bu adam bir şeyi çekmiş herhalde, hiç eve uğramıyor. Bütün ışıkları da yakmış gitmiş. Güzel Kanada'mız böyle.
Arkadaşlar, Kanada'da <clears throat> ya gerçekten evler çok pahalı. Kiralar da pahalı. Bugün bir sitede bir şeye bakıyordum. <clears throat> Ben Toronto'da değilim ama bir ev, Türk'ün kiralık evini gördüm. Apartman dairesi. Yani 3+1. Yani köpeğe bağlasan durmaz 2700 dolar ev kirası yazmış. Yani çok yüksek. Yani gerçekten çok yüksek. Tabii biz oralarda oturmuyoruz. Ben bu yayını size Montreal'den yapıyorum. Burada kiralar daha daha uygun. Yani sadece Montreal'in değil, yani Quebec eyaletinin tamamında hemen hemen kiralar. En yüksek şehirde de Montreal'dedir. Quebec City'de başka yerlerde daha ucuz tabii kiralar. Onun dışında belki Alberta, Edmonton, Calgary, Saskatchewan, yani buralarda ucuzdur. Ama Kanada'nın genelinde Amerika'ya göre ev kiraları yüksek. Çünkü belli bir standardı var. Bir de gerçekten yani Amerika'ya göre daha secure, yani güvenli bir ülke burası. Evlerin değeri yüksek gerçekten. Tax da yüksek. Amerika'da da Kanada'ya benzeyen bölgelerde evler zaten yüksek ama böyle az güvenlik sorunu olan yerlerde ucuz. Ya çok sıcak olan yerlerde ucuz. İşte Meksika sınırında olan eyaletlerde ucuz. İşte çok fazla göçmenin olduğu, zencinin olduğu bölgelerde, bölge bölge oralarda yani düşük olmasının nedeni de onlar. Ama burada öyle kötü bir şey yok. Yani bütün her yeri aynı. Her yerinde aynı güvenlik sistemi var. Her yerinde okullar aynı. Evlerimiz bu şekilde. Arkadaşlar, yani buraya gelecek adam inşaattan anlayacak yani böyle. Çünkü <laughs> evler çok büyük. Her zaman bir yerinde bir tadilat şey oluyor. Sorun oluyor. Bir suda bir sorun oluyor. Elektrikte sorun çıkıyor. Çatı eskiyor. Her sene onarım var. Havuz zaten ya başlı başına ayrı bir şey. Dolayısıyla inşaattan anlayan insanlar burada gerçekten güzel işler yapıyorlar. Para kazanıyorlar. Vakitleri dolu. Hele yazın. Yazın sadece çalışmaları yetiyor.
Vallahi biz de işte babamızdan bir şeyler öğrendik. Yapmaya çalışıyoruz olabildiğince. Dışarıdan en minimum seviyede hizmet almaya çalışıyoruz. Ama bir yere kadar bazı şeyleri de yapamıyorsunuz. Arkadaşlar şu karavan güzelmiş ya. Tam benim hayalimdeki istediğim karavan. Vallahi böyle küçük durduğuma bakmayın, bayağı da geniş yani. Amerika'nın tamamını gezersiniz onunla. Ama daha küçük olanları da var yani, çok ucuz olan, böyle arkaya takılan romork şeklinde. Onlar da yine çok pahalı değil. Bakın mesela şu, ama bu zaten büyük yani başlı başına. Kapatmış ama bir ay sonra açar bu karavanı. Onunla gez yani, her yeri gez. Dünyayı gez. Zaten Amerika'yı gezerek bitiremezsiniz. Şu arkadaşlar şu az önceki evde de vardı. Bakın gördüğünüzde konteyner gibi bir şey var. Şimdi bu evde tadilat yapılacak. Siz çöpü dışarıya falan atamıyorsunuz. O çöpü götürmek için de para veriyorsunuz. Yani bir yere gitmek için. Dolayısıyla bakın onun bir sürü maliyeti var. O az önce gördüğünüz yeşil konteynerin. Oraya molozlar, tuğlalar, işte çıkan malzemeler. Belediye onu almıyor. Sen kendin götür diyor. Ona koyuyor şirket. Kırılan, dökülen mobilyalar, ne varsa fayans, duvar, moloz götürülüp işte arabayla, kamyon neyse oraya boşaltıyor. Onun da bir ücreti var tabii. Bedava değil burada. Onun için inşaat çok güzel bir iş yani. Sürekli yenileniyor her şey. Evet, bir karavan da burada. Yani bu ne demek arkadaşlar? Karavanlar kapının önüne geldi. Kamp sezonu açılmıştır. 2, 2, 4. Kamp sezonu açılmıştır. Şu çadır ne güzel. Çedarları ne güzel şey kesmiş doğramış adam ya. Helal olsun. Şey gibi ha. Süper yapmış. Oo, kapı da örmüş oraya. Helal olsun. Harika iş çıkarmış. Bu işi öğrenmek süper. Çamları kesmek, ağaçları budamak, aşı yapmak falan var ya. Çünkü ağaç memleketi burada. Çok güzel bir iş. Bir de sizin sorumluluğunuzda. Ağaçları budamak falan böyle cezası da var. Şu çimleri kesmediğiniz zaman ciddi anlamda cezası var arkadaşlar. Evet, bir karavan da burada. Hazırda bekliyor. Oo, ama bu bayağı bir geniş ya. En az 10 kişi kalır bunda.
Sport BMW'ler de çıkmış. Bundan bende vardı. Ama 4x4 önden çekişliydi var ya. Kışın araba burada BMW gitmiyor o arabalar. Çünkü karda gitmiyor. Şimdi o arabalar da dışarıya çıktığına göre sport bak üstü açıklar. Artık önümüzdeki hafta itibariyle Mayıs yani hava güzel olur. Haziran'da zaten çok sıcak oluyor. Burada arkadaşlar Kanada soğuk ama yazın da çok sıcak ya. <laughs> Gerçekten çok sıcak. 40 dereceleri falan buluyor. Temmuz, Ağustos, Haziran falan yani durulmuyor yani. O kadar. İşte az önce bahsettiğim şey buydu. Bu evin baksana ağaçlar tepesine çıkmış, herhalde kimse kalmıyor. İyi bir renovasyon gerekiyor. En az oraya geldiğine göre ben size dedim 50 bin ile 100 bin arasında o adamın yapacağı masraf var demektir. Çünkü çıkan molozona göre olur. Zenginlik ya, baksana. Adamlar yaşıyor. Yemyeşil bir memleket. Şu da kara, evet. Bu da karavan ama bunu böyle hiç görmemiştim ya. Değişik bir model. Ama güzel. Adam şarj ediyor baksana. Vay, elektrikli Jeep. Oh. <laughs> Evet arkadaşlar. Şöyle bugünün sporunu bitiriyoruz. Şöyle biraz da arka plandan görün Kanada'yı. İstedim şöyle evler arkamızda kalsın. Bizim fakir makine de bu. <laughs> Parayı bulursak bir tane elektrikli alacağım ama bu sefer de elektrikli yani spor yapamazsınız. Pedal atmak lazım biraz. Benim gibi evde çalışanlar için yoksa iyi değil yani. En azından böyle spor yapmış oluyorum. Pedal çeviriyoruz.
Evet, Kanada'daki evleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bekliyoruz. Daha güzeli sizin olsun. Kim diyor Kanada'da hayat yok diye. Bakın arkadaşlar <laughs> gezip dolaşıyoruz. Bir şey fark ettiniz mi bilmiyorum ama yani sokaklarda hiç kimse yok arkadaşlar. Gündüz vakti bizim Türkiye'de olsa var ya, buralar adamdan geçilmez. Ama gözünüz görüyor. Enden başka kimse yok. Anca bir belki çocuğunu falan gezdirmeye çıkan falan. Yani insanlar başka yerlere gidiyorlar. Yazlıkları var, yazlığına gidiyor adam, eğleniyor. Evinde aktivitesini yapıyor. Yani burada insanlar yormuyor kendini ama biz hafta sonu olsun veya mesai bittikten sonra var ya <laughs> sabah işe gideceğimizi falan hiç düşünmeden gecenin birlerine ikilerine kadar eğleniyoruz. Sonra hiçbir şey olmamış gibi adam havuz açmış. Helal olsun. Hiçbir şey olmamış gibi sabah 7'de kalkıp erkenden gene işe gidiyoruz. O kültürü de özlemedim değil ama burada da böyle bir hayat var. Sessiz sakin. Ha derseniz ki bu sessiz sakinlik benim için değil. Vallahi Amerika'da öyle. Amerika'da öyle arkadaşlar. Bu kıta yani Amerika, Kanada yani bu kıta Latin Amerika'yı dahil etmesem böyle yani sessiz, sakin. İncin top oynuyor. Amerika'da da yaşadım. Genel itibariyle çok sessiz. <laughs> Şöyle. Biraz hızlanalım. Hava kararmadan evimize gidelim. Ops.
Evet arkadaşlar. Bir biz değiliz spor yapan. Herkes spor yapıyor burada. Evet, biz de kendi şeridimizden gidelim şu bisiklet yolundan. Biraz hızlanayım, vitesimi arttırayım. Evet. 3-5 tane çocuk basket oynuyorlar ya. Okul otobüsü. Ay. Ya Türkiye'de niye otobüsleri sarıya boyamıyorlar anlamıyorum. Bence sarıya boyanmalı. Çocuk, yaşlı, yolcu, hasta. Arkadaşlar şu anda resmen yaz başladı ya. Herkes koşuyor maşallah. Ben de mi koşsam, ne yapsam?
Kaldı. Ada. Picasso. I will. Oh. Oh. Ne?